Evet arkadaşlar, bugün Adopt Me oynuyorum. Arkadaşlar, Adopt Me'de de çok oynadım. Bu bot oynadığım gibi. Bayağı geliştim. Arkadaşlar, bugün trade yapıp güzel şeyler toplamaya çalışacağız. Trade gelirse de eşyalarımızı biriktirip güzel şeyler harcayacağız. Arkadaşlar, şimdi gidelim. Ben zaten önceden oyunda geliştiğim için bayağı fazla şeylerim var. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan gidelim ve bir şey bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamdır. Birazcık güzel bir şekilde bir gidelim. Hemen. Hoppa. Geldik sayılır. Arkadaşlar, trade mekanımız burası bizim. Geldik arkadaşlar. Buralara bir trade yapana bakalım şimdi. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Arkadaşlar, bakalım, rastgele birine trade atacağım. Attım arkadaşlar rastgele birine trade. Arkadaşlar, hoverboard'umu gösterdim. Bakalım ne tepki verecek. Bakayım, kapatayım, ne verecek bana. Oha. Arkadaşlar, cidden bunu verirse. Oha. Cidden bunu verirse deliririm arkadaşlar. Cidden bunu verirse deliririm. Arkadaşlar, verecek mi? Arkadaşlar, verecek mi cidden? Oha arkadaşlar, cidden verecek mi? Cidden verecek mi? Oha! Oha, cidden verdi. Verdi. Oha, şey yapmadan verdi. Oha! Arkadaşlar, oyundan kalktı ve bu palyaço arabası. Bu çok değerli bir şey. Oha! Oha! Arkadaşlar, bu kadar güzel bir şey buldum. Ben bunu kaptırmam abi. Bu kadar nadir bir şey buldum. Hızlı olmasa da bu oyundan kalktığı için ben bunu saklayacağım. Şimdi arkadaşlar, bakalım yeniden rastgele trade atacağım. Şimdi gidip bakalım başka bir şey verecekler mi? Geldik buraya. Rastgele birini yeniden trade atacağım. O adamı bulursam o adamı yeniden atacağım. Ha, adamı buldum. Ona yeniden trade attım. Bakalım ne verecek bu sefer. Acayip yaptım. Arabayı bir geri vereyim.
Evet arkadaşlar, adama trade'e girdik. Arkadaşlar, adamı şunları bir vereyim, bakalım ne diyecek bana. Arkadaşlar, adam kesin dalga geçiyor bende. Vallahi dalga geçiyor. Oha! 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 Cidden onu verecek misin? Oha! Cidden vereceğim mi? Vermiyorum. Ne? Vereceğim mi? Abi lütfen, Allah'ım inşallah verir. Allah'ım inşallah verir. Abi ver hadi ver. Ver, delireceğim. Ver hadi. Oha! Verdi! Verdi! Oha! Arkadaşlar cidden verdi. Mega'yı verdi abi. Abi mega. Oha. Bu kadar saf bir insan hayatımda görmedim abi. Mega aldım <laughs> abi. Mega mega. Boru mu? Oha abi ya. Megam var mega. Duymayan kalmasın mega. Gitar show. Uhu. Arkadaşlar deliriyorum şu an. Arkadaşlar ben adam bir de geliştim dediğim gibi. Ama bu köpek bana nasıl verildi anlayamadım ya. Herhalde adam saf ya da IQ'su düşük, anlayamadım. Ama adam bence çok iyi bir şey yaptı. Hem videoda hem videoda bu köpeği verdi adam bana. Adamı eğer arkadaşlar atarsam, friend yaparsam adamın güzel şeyler toplayabilirim. Belki bir yere evine de gidebilirim. Arkadaşlar ama oyunda evine gideceğim. Bakalım ne tepki verecek. Arkadaşlar bu video en az 5 like, en fazla 10 like gelsin. Arkadaşlar adam nerede, adam nerede, adam nerede? Adam burada, tamamdır. Şimdi gelip şuradan arkadaşlık isteğini yollayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kabul etti arkadaşlar. Adım Mehmet 2009. Eğer arkadaşlar bu adamı bulursanız çok güzel şeyler veriyor arkadaşlar. Bu adamın adını yazıp arkadaşlığınızı ekleyin. Arkadaşlar yani çok şanslı bir kişiyim galiba. Yani bu peti almak çünkü çok zor. Mega yapanların ömrü çıkıyor. Ve ben bunu bedavaya aldım. Adam peşimden koşuyor. Alayım bari. Gel. Bende gitar var. Nereye gitti la çocuk?
Arkadaşlar şu an şaşkınlık içindeyim. 6 dakikadır videonun başından beri şaşkınım. O ne arkadaşlar? O para neydi? Ya da o köpek neydi? Bu oyundan kalkmayan bir şey ama arkadaşlar renk değiştiriyor yani. Adamlar bile trade atacak ya. Kaç kaç kaç, Allah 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 Allah. Arkadaşlar bayağı fena bir şey. Arkadaşlar şimdi bakıyorum adam bulamadım. Büyük ihtimal adam bunu yaptıysa neon yerindedir. Neon yerinde olduğuna göre de adam büyük ihtimalle neon bir şey yapacak. Gidelim bakalım. Adam büyük ihtimalle neon bir şey yapmaya çalışıyordur. Gidelim bakalım. İnşallah oradadır abi. Gidiyoruz. Arkadaşlar adam orada. Adam belli etmemeliyiz. Çünkü adam eğer bizi görürse ay ve yedik. O yüzden skin değiştirip gideceğim yanına. Şuradan hemen gel. Arkadaşlar istersen troll videosu da atabilirim. Ne isterseniz. Troll videosu bile atabilirim. At kafasıyla arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar adam burada. Adam beni fark etmedi. Dogo köpeği hemen kapatayım. Tamamdır. Adamın yanına gittim. Adam şu an beni fark etmiyor. Çaktırmadan merhaba yapalım. Ha, tamam. Kabul etti. Arkadaşlar adam normal dönüyor. Buraya bir şey koyacağım mı? Koyacağım bir şey. Arkadaşlar galiba adam bir şey koyacak. Koyacak mı? Koysana. Koysana artık. Koysana. Ben burada dikildim. Arkadaşlar neyse, ben de şöyle bir maymun var. Full grown maymun. Gördüğünüz gibi bunu yakında full deyip şey yapacağım. Adam şimdi benden pet istiyor. Arkadaşlar burada da adam köpeği var. Adam da köpeğini maxlayacakmış ama diyor ki bu mega diyor. Olmuyor ama arkadaşlar ben de yakında belki mega maymun yapabilirim. Yorumlarınıza bağlı. <laughs> Adam kızgın yüz koydu. Vermiyorum kardeş. Aklın çalışsaydı vermezdin. Hadi bay bay. Hoppa. Bütün kıyafetler vardı bende.
Yok ediyor. Adam da iyice delirdi. Arkadaşlar, ben bu adamla konuşayım, bir barışayım. Bakalım Türk mü, hangi dil konuşuyor, onu bir öğreneyim. Sonra videonun sonuna gelin. Arkadaş, adamla konuşuyorum, adam Türkmüş. Adam öbür videolarına gelebilir misin diye çağırdım adamı de. Adam belki gelebilirim dedi. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok çok sevinirim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.